Ben izlemedim bunu. İzledim mi? İzlemedim. Hiç kendim mal, mal gibiyim hiç, yürü geç amına kim ne yapsın. Dün Kotkara yayında bizim imler dönüyordu. Oğlum ben dedim ya dün yayındayken ben baktım chat'e, bildiğim bizim chat amına koyayım. Aleykümselam, hoş geldiniz.
Senin bir suçun yok.
Chat bizim Black ama. Ha, Tüm eightborn demeyelim de ya, Tüm eightborn demeyelim, Black chat'i anladın mı ya, direkt şeyler falan. Neyse siktir et. Savaş çıksa oğlum savaşı biz çıkartamıyoruz ki yani, benim elimde değil. Adam savaş çıkartacak bir şey olmuyor yani. Senin L G S ne zaman açıklanacakmış?
Senin bir suçun yok. Tüm hasarım kendime. Senin bir suçun yok. Olmaz oluru yok. Bu karanlık kalbime vuruyor. Bu gecelerin derdine hep seni soruyor. Gittikçe daha dibe batıyor, dağıtıyor, yaralıyor. Bir uçurumdayız korkma. Artık gökyüzünde dağınık yıldızlar. Bana bir kez bile gülümsemez onlar. Pencereleri kır
C J'le terasa var mı lan? <laughs>
ve manolyaları kokla. Onlardan sakın kaçma, gözlerini kapatma. Silahlar elimde, bu şehrin peşinde. Yürüyorum yine gecenin körüne. Rüyalar zihnimde, ben istemesem de geliyorlar yine.
Aga be.
Tanrı'dan af dile, artık kaçamayız. Sokağın başındayız, onlardan korkma sakın. Topladım bavulları, daha fazla yaşamayız. Şehrin ortasındayız, üzgünüm daha
Beço'dan bir yirmi saniye vardır.
yakın Tanrı'nın adımları. Gecelere sordum inatla, sanki üzerime yıkılıyor
<laughs> Harbiden var mı lan?
dağlar. Beni bir kez bile anlamamış onlar. Artık gökyüzünde dağınık yıldızlar. Tüm hasarım kendime, senin bir suçun yok. Olmaz oluru yok. Bu
Oğlum bu karakter değil, diğer karakter Enes'le bu bu Andre değil mi bu şey? Yanlış olmuş. <laughs> Lan dur, Anastasia Enes'in sevgilisi. Lan Andre <laughs> biraz biraz bir şey olmuş. Buruk moment olmuş biraz. Kekli atılır buna yani.
Bu karanlık
O başka polis. Zarya mı? Zarya'nın tipi öyle değil ki.
olur.
Ha, Zarya ile Andrev. <laughs> Amogus.
Yok, bu karanlık kalbime vuruyor. Bu gecelerin derdine hep seni soruyor. Gittikçe daha dibe batıyor, dağıtıyor, yaralıyor.
Allah kahretsin, harbiden de var ya.
Tüm hasarım kendime, senin bir suçun yok. Olmaz oluru yok, bu karanlık kalbime vuruyor.
Şarkı Spotify'da var mı lan? Şarkı olarak hoşuma gitti bu arada. Keşke Spotify alsaydınız. Beats. E, Music Seoul diyor. Spotify'a keşke alsaydınız ya ben. Ha, yakında Spotify'da. Derviş Yıldız yok. Ya nereden bilsinler Derviş'te Yıldız oğlum. Derviş'te Yıldız'ı kim nereden hatırlayacak? Ama Derviş'te Yıldız'la yani bir market soygunda altı yedi tane polis vurup S M G ile tarandım, doğrudur yani. Biz böyle bir ilişkimiz vardı, anladın mı? Ben öyle, yani ben girdim duo rollerde illegal duo yapıyor, yapıyorum kardeşim. Giriyorum polis vuruyorum amına. Ulan neydi o gün ya, var ya bak anlattım ben size daha önce. Beril abla portakal kızla yapıyoruz. Yıldız yani ikimizde silah var. Market soygunu yaptık, patladık. Anlattım galiba da çocuğu yükler. Kanka polisler sıkıştırdı bizi, tamam mı? Dağda sıkıştık kaldık. Arabanın lastiği böyle indik. yedi sekiz tane polis vurduk en az. Bundan bir buçuk yıl önce falan işte yani. Geçen senenin ocağından önce falan, ocakta falan kar yağdıydı sonra o zamanlar herhalde. Ondan önce falan neyse. Ee, kanka sonra ta- vurduk polisleri. Hatta şeyde Seyit'te Alper oynuyordu o zamanlar yani. Ee, sonra ee, bu Yıldız'ın şeyi var. Melo oynuyordu. Neydi karakterin ismi? Bilgehan. Yıldız Bilgehan neydi ismi neydi ismi neydi? Yani bir tane dedektif karakteri vardı. Ee, çıkardı S M G'de ikimize taradı öldürdü amına koyayım. Öyle bir roldü o da. Neydi lan? Melo'nun oynadığı dedektif çarın ismi neydi ya? Yok mu hatırlayan? Dur bir saniye bakacağım. Neyse kekli aynen kardeşim. Bak bir şey anlatıyorum hemen meme yapıyorsunuz ya. Neydi Melo yazsam? Ee, oğlum Melo. Bilgehan yazsam. Aa Melo yok mu lan, serverdan mı çıktı? Ha A- Açelle değil yo. Ya neyse amına koyayım işte. Bilgehan soyadlar oğlum.
O zamanlar Doruk var mıydı? Bilmiyorum ki. Doruk abi var mıydı o zamanlar? Ha Bengü Bengü Bilgehan ha yazdı bire. Demir değil miydi oğlum? Demir erkek ismi. Bengü Bilgehan işte. Yıldız onun halasıydı amına koyayım. Öyle miydi? Öyle bir şeydi. Şu ne lan? Şunu merak ettim.
Dayı.
Sen, senle tanışmadık herhalde.
Yok dayıcım, benle tanışma. Ben seni ilk defa görüyorum burada.
Ha, ben de seni ilk defa görüyorum kardeş.
<laughs> Ne oldu lan? Doruk'tan kasım. Ha şizofren mi? Bilmiyorum.
Duygularımız karşılıklı.
Son kez soruyorum dayı. Bir şeye ihtiyacın var mı? Mermi olur, başka bir şey olur.
Yok yok. İhtiyacım olan her şey üstümde. Sıkıntı yok.
Ama bak dayı, bir tane yelek var, o yeleği giyeceksin, tamam mı?
Yelek beni sıkıyor.
Diyeceğim şu, biz belki ölüme gidiyoruz ama ölürsek de oradaki adamlarla bizle birlikte gelsin. Giriyoruz, çıkıyoruz, tamam mı? Hiç böyle gaza getirecek konuşmalar yapmayacağım. Zaten burada dayı var. Dayı belki birkaç söz söylemek ister, kendi bilir. Seni bir de bugün dayı böyle bir ağır görüyorum, bir şey görüyorum ben ya. İyisin değil mi?
Adam öldüreceğim gün ağzım değil elim çalışır yeğen.
Ulan ne güzel günlerdi be. Dayı!
Ha.
Giydin değil mi yeleğini?
Niye dudağında bir şey kalmış?
Giydim giydim.
O zaman yak sen de bir son sigaranı.
Ben son sigaramı yakalı çok oldu Saru.
Onda da arkadan C dört sesi geldi.
Senin yaşındayken yakmıştım.
Çekiç. Dudağında bir şey kalmış kardeş. Ya bu arada bu rolün yaşandığı gün biz hepimiz e, sunucudan çıktık. Çıktık dedim yani e, bunu izledik yani, anladın mı? Öyle güzel rollerdi ya. Çok kıyak rollerdi. <laughs> Abi T S'yi koymamışlar. Hepimiz çıktık böyle ya da çıkmadık, roldeydik, açtık tableti, rolü izledik yani. Öyle bir şey vardı muhabbet. Ben bu zamanlar dervişte miydim, poliste miydim acaba? Polisteydim galiba ben bu zamanlar. Yo. Dervişte de olabilirim. Öyle bir şeydi işte. Polis miydim? Polismiş.
Ha evet, polis olsam oraya giderdim. Dervişteydim. K T A rollerinde polise geçtiydim ama bu rolde daha dervişteydim ben. Çünkü eğer ben polis olsaydım bu role giderdim ben çatışmaya. Ben yoktum bu rolde. Alper'le yükseltici var aynen. Ben bundan sonra girdim polise işte. Bu, bu sıralarda girdim. Bu sıralarda mı girdim lan? Öyle bir şeydi. Ha evet, dervişe abi bu olayın sabahında dayıyla konuşuyor bana geleyim falan ama hayır, o olay şöyle değil. O olay öyle değil kanka. Der, ben geleyim demedim. Dedi ki bana dayı, Alparslan'a karşı geleceğiz dedi dervişe. Öyle bir şeyler döndü. Ha şöyle hatırladım. Okey, şimdi hatırladım. Ben derviş oynuyordum ama hala daha polise yeni başvurdum. Hani polis başvurum açıklanmamıştı benim. O sırada dervişe girip sosyal yapıyordum. İllegale bulaşmıyordum o anlık. Okey. Tamam hatırladım.
Vurun lan ibneyi.
Yani tam polise giriyordum yani.
Dayı koşabilecek durumda mısın? Dayı Kuntekin iyseniz değil mi?
Zaru, polisler burada. Gidin siz.
Oğlum ne demek lan gidin? Dayı.
Yeğen, bu hayatta her saniyenin değerini bil.
Yok, dervişe polislik yapmadım. O fan R P server bir tane.
Çünkü son saniyelerine geldiğinde takacağın tek şey
Sunucu bakımdayken girildik.
Dayı.
geçmişin olacak.
Yapma dayı. Ne olur. Vallahi bak taşıyalım seni, götürürüz bir şekilde.
Bana bak yeğen. Hadi gidin. Sana dayı olarak son öğütüm. Git diyorum kardeş. Git.
Dayı!
La bu şey değil mi? Şeyin finali. E, Eve At'ın final şarkısı. Ha Detroit Become mı? Detroit pardon. Doğru, Detroit. Ölü kokuyor. Haydi R P geçelim.